Tekrardan hoş geldiniz. Bu dönem sistem analizi ve tasarımı dersini sizle beraber işleyeceğiz. Ee, bu dersin kapsamında arkadaşlar size bir sistem nasıl tasarlanır, nasıl ayarlanır e, onu göstereceğim. E, yapacağımız dersler olacak. Derslerin sonunda da sizden bir proje yapmanızı isteyeceğim. O yüzden de e, sizden isteğim bir gruplanmanız, yani yine bir grup isteyeceğim. Grup olayına girmemizi e, gerekecek arkadaşlar. E, şeyde hemen bakalım şuradan sınıfımız kaç kişi? E, sınıftaki öğrenci sayımıza göre işlem gerçekleştireceğiz. Kaç kişilik grup olacağımıza. Size şeyi de vereceğim. E, projenin nasıl olacağını. Oy, elli iki kişiyiz. Hadi geç. Kaç yılındayız biz? yirmi üç. Şunları bir geç. Çıkarırsak. Neyse. yirmileri de ekleyeyim ben. üç kişi çıkar. kırk dokuz. Ee, yedi kere yedi kırk dokuz. Yani yedi grup olmanızı isteyeceğim arkadaşlar sizden. Ee, yedi grup olduğunuzda şey olacak. Bunun içinden rahat rahat çıkabileceğiz. Ee, yedişer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Oluşturduğunuz e, bu gruplarla sizden arkadaşlar şunu hemen paylaşalım. Dönem sonunda hadi yükle.
Hı. Şöyle bir e, proje isteyeceğim. Evet, böyle biraz uzun arkadaşlar. E, projenin başında e, sizden bu süreci nasıl geliştirdiğinizi, proje içinde neler yaptığınızı, hepinizin görevlerinin neler olduğunu, burada kaç kişilik bir ekip var, ekipteki görev dağılım listesi, e, bu projenin maliyetinin yaklaşık ne kadar olduğunu, olacağını, e, hangi programları, kaynakları, donanımları kullanacağınız, kullandığınız, e, bunlarla alakalı detaylar, e, proje içerisinde neler yaptınız, bunun fizibilite e, raporları, daha sonra U M L diyagramlarını isteyeceğiz. E, bu U M L diyagramlarına göre nasıl iş yapıyorsunuz? Bunlar sizden istenecek olanlar. Sonrasında bunu detaylı inceler, inceleyeceğiz. E, tabii <clears throat> bu sizin şeyle dersinizde biraz koordineli gidecek. Ali hocanızın e, proje dersiyle koordineli bir ders arkadaşlar. E, burada Ali hocanız sizden şeyi istiyor. Bir proje yapmanızı ve projenin kodlarını yazmanızı istiyor. E, bizim burada yapacağımız o kod yazılana kadar aslında yapılması gereken neler? E, sizin bununla ilgili hangi alt e, görevleri gerçekleştirmeniz gerekiyor? Yapacağınız bu projede hangi adımları tek tek ilerleteceksiniz? E, bunları ayarlayacağız. Mesela burada e, yapacağınız pizza programı yapmıştı. E, pizzacı otomasyonu yapmıştı daha doğrusu bu arkadaşlarımız. Pizzacı otomasyonunda e, web sayfası üzerinden bir erişim vardı. Buna e, eriştiklerinde nasıl bir görsel olacağı. E, tabii bunun için mobil bir uygulamada isteyeceğiz. E, cepten, webten ulaşılabilen bir şey. Bunun için ayrı ayrı şu ekranları tasarlamanızı isteyeceğim. E, bu ekranları tasarlayacaksınız ama bunların arkasında nasıl bir kod olduğu kısmına girmeyeceğiz. E, bizim bu derste yapacağımız kod yazmak değil. E, sizin arka planda yapacaklarınız. E, U M L diyagramları hazırlanacak demiştim mesela. E, U M L diyagramlarında Evet, şunlar. E, tabloların içerisindeki foreign key'ler e, bizim için önemli. E, ama bunların içerikleri, detayları önemli. E, şuradaki şeylerimiz önemli. Ama bunların birbirine nasıl bağlandığı, hangi kodla yazıldığı kısmı bizim yapacağımız iş değil. E, buradaki tablolarınız arasındaki bağlantıların nasıl olduğu, bir yerden bir yere nasıl ulaştığınız, ettiğiniz, e, bir kullanıcı geldiğinde kullanıcının sistemdeki hangi kaynakları kullanabileceği ve bu kaynaklarla nerelere ulaşıp sonuca nasıl gidebileceği. E, burada telefon, e, bilgisayar ve mobil uygulama var yanlış hatırlamıyorsam. Bu üçünden e, bizim sistem kaynağımıza ulaşılıyor. Sistem kaynağı üzerinden yapılan işlemler, işlemlerin sonucunda pizza çıkıyor. Pizza da nereye gidiyor? Müşteriye gidiyor. E, bu use case diyagramı, class diyagramlarımız e, ve burada da arkadaşlar bizim e, feasibility şey, proje raporumuz var. İçerisinin detayının nasıl olduğuyla alakalı. E, sizlerden bunları isteyeceğiz. Tabii şu an için şey görünebilir. Biraz uzak görünebilir ama dönem içerisinde bunları işledikçe arkadaşlar kolaylaşacaktır. Görselleri var gördüğünüz gibi. Ee, sizden isteyeceğimiz bunlar. Buyur Muhammed. Bu arada siz sesli bağlanabiliyorsunuz biliyorsunuz ama hani hiçbiriniz bağlanmıyorsunuz ama e, yazacağınızda çok rahat şekilde bağlanıp konuşabilirsiniz de arkadaşlar. Beni burada tek kişilik monologlarla bırakmayın. Aktif olan bir proje yok. Ee, kod yazmayacağız burada Muhammed. Bizim yapacağımız kod değil. Ee, o kod yazımına kadar e, olan geçecek, gelişecek sürede neler yaptığımız. Projeyi başlayacağız. Belli bir noktaya kadar getireceğiz. Kod yazma kısmı kalacak. Kod yazma kısmı e, bu dersin içeriği değil. Kod yazma kısmını Ali hocanıza zaten yeteri kadar yapıyorsunuz. Anlatabildim mi?
Tamamdır. Ee, bu dersin dersle alakalı olan şeyleri paylaşacağım ben sizinle. Ee, bu sayfa altında. Ee, bir de E D S'de paylaşacağım. Ee, projeleri E D S'ye yüklemenizi isteyeceğim. Ve bir de dönemin e, sonunda arkadaşlar sizlerden yaptığınız projeyi sunmanızı isteyeceğim. E, gelip yaptığınız projeyi sunacaksınız. E, o projeleri arkadaşlar bize e, sınıfta arkadaşlarınızın karşısına e, sunum olarak getireceksiniz. E, bir dönemi sizle beraber bu şekilde geçireceğiz. E, öncelikle hepimizin tekrardan bir başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. E, gönül isterdi ki hiç sizle böyle bir e, ders işlemeyelim. Yani ben uzaktan eğitim taraftarı bir insan değilim. Uzaktan eğitimin ne olduğunu biz pandemide gördük. Ee, anlattıklarımızı anlamayacaksınız. Biz sizin anlayıp anlamadığınızı anlamayacağız. Ee, çok verimli dersler geçirmeyeceğiz. O yüzden de. Ee, yine bu dersin bakayım. Tamam.
Ne? Şimdi Şimdi gençler şuraya bir girin öncelikle. Şu sayfaya bir girin. Buraya bir abone olun. Bir buraya bir abone olun gençler. Hadi daha içinizden sadece bir kişi girdi. Ee, burada oynatma listelerine bakarsanız e, daha önceden benim verdiğim dersle alakalı olaraktan şeyi göreceksiniz. Sistem analizi ve tasarımını göreceksiniz. Ekran. Evet. Tamam. Ee, ekran bu mu ya? Allah'ını seversen bu kadar mı küçük paylaşıyorsun? Şurada sistem analizi ve tasarım var. Bunun dışında e, burada farklı dersler de var gençler. Farklı derslere ait de şeyler var. E, bunları da buradan bakarsınız. Ki bu dönem çekeceğim, e, vereceğim bütün dersleri yine çekeceğim. Ben buraya atacağım. Reklam değil oğlum, reklam değil, kendi kanalım. Ders videosu var burada. Tövbe tövbe.
Bunları ekleyin arkadaşlar. Şey, buraya ekleyin ki e, buradan bu dönem faydalanacaksınız. E, ben bu dersleri işledikçe de bunları da atacağım buraya. Ama gerçekten bu ekranı böyle paylaşıyor olma. Ha, tamam. Sistem analizi ve tasarım burada. Ee, girip buradan bakarsanız şeylerinizi görürsünüz. Ee, derse ait videoları görürsünüz. Şeyin haricinde bizim e, burada canlı ders sistemindeki videoların haricinde bir önceki e, sefer arkadaşlar e, pandemi döneminde anlattığım ders videosu da var burada. E, bu şekilde bakarsınız. Oradan da ayrıca faydalanmak isterseniz faydalanırsınız ki bu senekini yine ayrıca atacağım. Hangisinden faydalanmak isterseniz. Ee, siz şimdiden arkadaşlar sınıfta bir grup oluşturmaya başlayın. yedi tane grup istiyorum sizden. E, altışar kişilik olsun. yedinciyi ben vereceğim. E, sizin iki bin girişli olan arkadaşları ben vereceğim. altışar kişilik gruplar oluşturun. E, bu oluşturduğunuz gruplara da e, yine grup için bir konu seçin. E, yani burada pizza otomasyonu gerçekleştirilmiş. Pizzanın dışında yine otomasyonunu yapabileceğiniz başka bir şey e, düşünebilirsiniz. Yani sucu, tüpçü, çiçekçi e, gibi bu şekilde projesini yapabileceğiniz ya da Ali hocanızla daha önce yaptığınız bir şey varsa o da olabilir. E, bunları yapabilirsiniz ama iki tane e, farklı gruba aynı konuyu vermiyorum. Onu bilin. Yani çiçekçiyi birisi almışsa bir başka grup çiçekçi alamıyor. Bu yüzden birer tane de alternatif atın kendinize. Bunlarla beraber e, gelecek haftaya kadar kendinizi ayarlayın. Aklınıza takılan bir şey var mı? Sormak istediğiniz.
Eğer öyle bir şey yoksa arkadaşlar, bu hafta için bu kadar yeter. Yeni dönemin başlangıcında sizi biraz daha fazla zorlamanın da bir anlamı yok. Daha şeyini şey yapmayacağım. Dönemin ilk dersi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdiden iyi haftalar hepinize. Dönem içi bol bol görüşeceğiz.